sekiz yani çiftse sayı tam bölünür diyorsunuz. Kural çok basit. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Nereye bakacağız? Son rakam. Unutmayın ikinin kuralı son rakam. Son rakam sekiz. Çift. O zaman bölünür. Son rakam dokuz yani tek. Bölünmez. Son rakam üç. Bölünmez. Son rakam sıfır. Bölünür. Yani diğer rakamlara bakmana gerek yok. iki ve dördün kuralları birbirine benziyor sevgili gençler. Kuralı hemen yazalım. ikinin kuralında son basamağa bakıyorduk ya. dördün kuralında son iki basamağa bakıyoruz. Son iki basamak dördün katı mı değil mi? Mesela son iki basamak on altı ise ya da yirmi üç ya da yirmi dört ise tam bölünürler. Özel olarak son basamak sıfır sıfır olursa da tam bölünüyor arkadaşlar. Çünkü sıfır dördün sıfırıncı katıdır. Öyle kabul edeceğiz. Örneklerimizi inceleyelim isterseniz. Nereye bakacaktık? dördün kuralı olduğu için son ikiye. Son ikide ne var? yirmi var. yirmi sayısı dördün katı mı? Evet. yirmi sayısı dördün beş katıdır. Doğru. Geliyorum. on beş sayısı dördün katı mı? Değil. on altı olsaydı olurdu. Ya da on iki olsaydı olurdu. Fakat on beş olmuyor. Son iki basamakta iki tane sıfır var. Az önce de şurada da anlattığım gibi dördün sıfırıncı katı olduğu için ne diyoruz? Tam bölünür diyoruz. Bu son örneğimizde de on altı yazıyor. on altı zaten dört kere dörttür. Bu da tam bölünüyor. üçün kuralına geliyoruz. üçün kuralı da arkadaşlar hemen uzatmadan söyleyeyim. Topla diyoruz. Yani rakamlarını toplayacaksın. üçe bölünüyor mu bölünmüyor mu ona bakacaksın. Örneklerimize bakalım isterseniz. Rakamları toplayacağım. ikiye beş ekle yedi, yediye sekiz ekle on beş yaptı. Bu sayıyı bulduktan sonra bu on beş sayısı üçe tam bölünüyor mu? on beş üçe bölünür çünkü üç kere beştir. O zaman sayı da üçe bölünüyor demektir. Anladık olayı. Rakamları toplayacağız o kadar. Toplayalım. dört, iki daha altı, altı, üç daha dokuz, dokuz, bir daha on. on sayısı üçün katı mı? Değil. dokuz olsaydı tam bölünecekti ama on olduğu için üçe tam bölünmüyor. Bakalım hepsi bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Topladım yedi. yedi üçün katı mı? Hayır. Toplayacağım. üç, yedi daha on. Burada on iki, dört daha on altı, bir daha on yedi. on yedi sayısı üçün katı mı? Değil. on beş olsaydı olurdu. Ya da on sekiz olsaydı da yine üçe bölünürdü. Fakat şu haliyle bölünmüyor. Hani böyle sayamıyorsanız şöyle toplayın. Hiç problem değil. Şöyle tek tek yazın. Şu şekilde toplarsanız da olur. Şimdi dokuzun kuralına geldik. dokuzun kuralı yine üçün kuralına benziyor. Onun için hemen onun arkasından anlattım. Yine ne yapıyorsun? Rakamları topluyorsun. Rakamları toplayacağız. Bu sefer dokuzun katıysa dokuza tam bölünür diyeceğiz. Toplayalım. bir, iki daha üç. üç daha altı, üç daha dokuz. Kalemi değiştirelim. dokuz yazıyorum. dokuz, rakamları toplamı dokuz çıktı. dokuz dokuzun katıdır. Zaten çünkü kendisi. Toplayalım. beş, yedi daha on iki. on ikiye altı ekle on sekiz. Rakamları topladım. on sekiz dokuzun katı mı? Evet. iki katı. beş, üç daha on, iki daha on iki. on iki sayısı dokuzun katı değil. Toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sayısı dokuzun katı değildir. Olay böyle. Ne yapıyorsun? Rakamları toplayarak gidiyorsun. Sonra dokuzun katı mı değil mi? Ona bakıyorsun.
Sonraki kurallarımız beş ve on. Her ikisini beraber verdim sevgili gençler. Çok uzatmamak adına beşin kuralı ve onun kuralı da birbirine benziyor. Bakın iki ile dört birbirine benziyordu. üç ile dokuz rakamları topluyorduk. beş ile on da yine birbirine benziyor. beşin kuralı diyor ki sıfır ve beş olsun son rakamı. onun kuralı diyor ki sadece sıfır olsun. Örnekler üzerinde göstereyim isterseniz. Bakalım önce beşe ve ona ikisine de bakacağım. Son rakam sıfır. beşe bölünür. Son rakam sıfır. ona da bölünür. Ya da şöyle yapalım, kafanız karışmasın. Önce beşin kuralını sonra on kuralını uygulayalım. Son rakam beş. beşin kuralı neydi? sıfır ve beş olsun. O zaman beşe bölünür. Son rakam altı. sıfır beş değil. O zaman beşe bölünmez. Son rakam iki. O zaman beşe bölünmez. Gelelim. Son rakam beş. ona bölünür mü? ona bölünmez. Son rakam sıfır mı? Değil. ona bölünmez. Son rakam sıfır mı? ona bölünmez. Demek ki beş ve sıfır olursa beşe bölünüyor. sıfır olursa ona da bölünüyor. Şimdi birleşik bölünebilmelere geçeceğiz. Evet, dediğim gibi birleşik olanlardan yapacağız. Yani altı, on iki, on beş gibi böyle çift parçalı sayılardan bahsedeceğim. Kuralları da o şekilde ayırdım sevgili gençler. Ne yapıyoruz? altının kuralını sorarsa altı iki kere üç olduğu için hem ikinin hem üçün kuralını kontrol ediyorsunuz. Her ikisine de bölünürse tamam diyorsunuz. on ikinin kuralı olursa o zaman üç ve dörde bakıyorsunuz. Hocam on ikinin içinde iki ve altı da var diyebilirsiniz. Şuna dikkat edeceksiniz. Sayıların ortak böleni olmayacak. Çünkü ben iki ve altı yapsaydım altı ikiye böl üç oluyordu. Bölünmemesi gerekiyor. on beş üç ve beş olacak. üç kere beş on beş. on sekiz altı kere üç mü? Hayır. iki kere dokuz. Çünkü altı üç yaparsam birbirine bölünür. yirmi dört ve beş olacak. dört kere beş. on kere ikiyi almıyorsunuz. kırk beş beş kere dokuz. Herhalde anlaşıldı. Tabii biz şu anki konumuzda altıya ağırlık vereceğiz. Örneklerimizi de onlardan çözeceğiz şimdi. Biraz aşağı çekeyim eğer görünmüyorsa. Bakalım örneğimize altı ile bölünüp bölünmediğine bakacağız. Kural neydi? Hem ikiye bak hem üçe bak. iki ve üç yazıyorum. Bakacağım şimdi. ikiye bölünüyor mu? ikinin kuralı son rakama bak. Son rakam dört olduğu için bölünür. Doğru diyelim. üçe bölünebilme rakamları topla. üç, iki daha beş. beş, dört daha dokuz. dokuz üçe bölünür mü? Evet. O zaman üçe de bölünüyor. Ne diyoruz? Her ikisine de bölündüğü için altıya da bölünür. Yani tam bölünür. Anladık herhalde. Şimdi bu örneği de aynı yöntemle yapalım. iki ve üç yazıyorum. Bu çok parlak bir renk. iki, üç yazıyorum. Bakalım olacaklar mı? ikinin kuralı son rakama bak. Çift mi? Evet. Doğru. üçün kuralı rakamları topla. dört, beş, iki daha, yedi, üç daha, on. Rakamları toplamı on çıktı. on üçe bölünür mü? Hayır. Yanlış oldu. O zaman biri bölünüyor, biri bölünmüyor. Ama altının kuralı neydi? Her ikisi de olacaktı. O zaman bölünmez diyoruz. Şöyle bölünmez diyelim. Y demeyelim. Tam bölünmez diyoruz. Sevgili gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şimdi ekranda gördüğünüz soruyu çözüyorsunuz. Cevabınızı yorum kısmına yazıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bu kutucuklardan kaç tanesine D, yani kaç tanesinin tam bölündüğünü bulacaksınız. Ayrıca konu istekleriniz olursa yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz kutucuklardan da diğer altıncı sınıf konularımıza ulaşabilirsiniz.